Herkese merhabalar. Bugün solunum organları dinlendirip kuvvetlendirip sinir sistemini rahatlatıp akciğerleri temizleyeceğiz. Öyleyse başlayalım. Yavaş, derin, sakin bir nefes alalım. Nefes alırken el parmaklarımızın ucuyla göğüs kafesinize masaj şeklinde vurun. Nefesinizi verirken, akciğerleri boşaltırken de aynı şekilde yavaş yavaş verin. Bu kez göğüs kafesinin etrafına avuç içleriyle vurun. Nefes alırken parmak uçları, nefes verirken de avuç içiyle göğüs kafesinize masaj yapın. Masaj yaptığımız bu yerde bizim aslında timus bezimiz bulunmakta. Timus bezi bizim bağışıklık sistemimizin mikroplarla nasıl savaşacağını organize eden yerdir. Mutsuz, gergin ve huysuzsak timus bezinin aktivitesi bozulmuş demektir. İşte bu hareketle hem akciğerleri çalıştırıp hem de timus bezini uyarabiliriz. Öyleyse ne diyoruz? Yoga ile hayata devam. Sevgiler.